Ne kadar lazım sana?
Yüz bin.
Bak faizler arttı biliyorsun değil mi?
Ben senin yeğeninim amca. Benden de mi faiz alacaksın?
La benim işim bu. Ben çocuğuma harçlığını bile faizden vereyim.
Ne kadar alacaksın faiz?
Yüz bine yüz elli bin.
Yuh, yüz bine yüz bin alıyordun.
E her şeye zam geldi oğlum. Ben de zam yaptım.
E tamam ne yapak? Yüz bini yüz elli bin olarak öderim.
Gel şu köftecide bir yemek yiyek. Paranı da orada veririm senin.
İyi de burada domuz eti kullanıyor diye haber çıkmıştı.
Hakikat mı lan? Lan ben burada çok köfte yedim. Demek bu şerefsizler bize domuz eti mi yedirmişler?
Büyük ihtimalle.
Nasıl olur lan, nasıl olur? Müslüman bir ülkede bunu nasıl yaparlar?
Niye sinirlendin bu kadar Daniel amca?
Niye olacak? Haram yedirmişler bana.
Amca sen zaten haram yiyordun faizle para vererek.
La domuz etiyle faiz aynı mı?
Aynı, ikisi de haram.
Hadi la orada. Köşede bir dönerci var, gidelim orada yiyek.
Orası da eşek eti satıyormuş.
E nerede yiyek ya?
O ne? Daha numuneyi yeni aldılar. Test sonuçlanmadan domuz eti satıyoruz diye haber yapmışlar.
Nasıl yaparsın sen bunu bize? Nasıl yaparsın? Kusura bakma beyefendi.
Ne diyorsun ya, sen kimsin?
Siz karışmayın. Senin için domuz eti kullanmışsın diyorlar.
Yalan haber ya, daha sonuçlar çıkmadı ki.
Bırak be, yazıklar olsun sana. Haram, haram.
Vallahi biz kendimize güveniyoruz.
İnsan utanır be. Ağzım nerede benim ya? Buradaymış.
Bakıyorum da harama pek bir duyarlı gibisin ha.
Hı? Duyarlıyım tabii.
O elindeki de öyle.
Bela bela.
Peki bira helal mi?
Konuyu saptırma. Konumuz bu değil, aynı şey de değil.
Allah Allah.
Utanın be. Haram yediriyorlar bize. İyi, bura fazla derin değilmiş.
Köpek balıklarına dikkat et ha.
Dur biraz da kelebeklenme yüzeyim. Böyle de burnuma su giriyor.
Burası mı?
Evet amirim, bu mekanda domuz eti kullanıyor dediler.
Kıyafetleri değiştirelim, gizli gizli denetlemeye gidelim.
Ahır burası amirim, domuzlara bak.
Yazıklar olsun, yürü içeri gidelim.
Buyurun efendim, ne alırsınız?
Ne tavsiye edersiniz?
Domuz rosto tavsiye ederim.
Gördünüz mü amirim, gizlemiyorlar da.
Niye gizleyelim ki?
Bir de pişkin ya, Allah Allah.
Burayı domuz eti kullanmaktan mühürlüyoruz.
İyi de burası domuz eti satan bir restoran. İznimiz de var.
Lan adam zaten domuz eti satıyormuş.
Biz domuz eti satanlara baskın yapmıyor muyuz?
Lan biz domuz etini helalmiş gibi satanlara baskın yapıyoruz.
Öyle mi? Pardon amirim.
Buyurun.
Ben yan dükkanın sahibiyim.
Biliyorum abi.
Nedir bu haberler?
Ne haber abi?
Domuz eti kullanıyormuşsun diye haber çıkmış.
Abi biz tavuk tantuni satıyoruz ya. Tavuk domuzu mu var?
Ben bilmem. Eğer doğruysa derhal taşınıyorsun bu dükkandan.
Sebep?
Lan millete haram yediriyorsun, bir de sebep diyorsun. Ben haram iş yapanla komşu olmam.
Sen tam olarak ne iş yapıyordun abi? Ben gelip gidiyorum da tam çözemedim.
Kumarhane işletiyorum lo.
Sen haram iş yapıyorsun ama benim dükkan yanında.
Aynı şey mi la? Derhal kapatıyorsun bu dükkanı.
Lan domuz eti satmıyorum bile. Şu domuz etine verdikleri hassasiyeti diğer günahlara da verseler keşke. Domuzu haram diye yemiyoruz ama haramı domuz gibi yiyoruz.